Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatih Tombak. Arkadaşlar bugün çok ama çok eğlenceli bir videoyla sizlerleyiz. Arkadaşlar bugün bildiğiniz üzere bir direğe vurma turnuvası yapacağız. Challenge'ı çekiyoruz. Arkadaşlar köşeler ve orta direkleri vurmaya çalışıyoruz ve alttaki direkler. En çok direğe vuran ve en çok puan alan videonun galibi oluyor. Şimdi hadi videoya geçelim. Olur mu? Arkadaşlar şimdi topumuz burada gördüğünüz gibi yamuk yumuk. Dikişler attı artık topun. <laughs> Ve bildiğimiz üzere çoğu videolarında yanında olan yakışıklı burada abim. Arkadaşlar bakın, kaleyi gösteriyorum şimdi size. Kale gördüğünüz gibi şurası oluyor. Merhabalar. Kale gördüğünüz gibi buralar burası oluyor. Arkadaşlar köşeler biraz daha yüksek puan olacak ve ortalarda vurup vuruyoruz. En çok direğe vuran ve en çok puanı kazanan bu oyunun galibi. Şimdi videoya geçebiliriz. Arkadaşlar puanlamamızı söylüyorum şimdi. Bakın. Direkt kale yok ama olsun. Yapacak bir şey yok. Artık burayı kale olarak kullanıyoruz. Arkadaşlar bu dur bir dakika. Bu dik olan yerler. Abi bir dakika sus be. Bu dik olan yerler yani şu direkler yirmi puan. Tam orta direk yani ortası tam otuz puan oluyor. Ve doksan köşelere, köşe olan kısımlarda direklerin elli puan oluyor. Yani toplamda yüz puan. Arkadaşlar yüz puan toplayan ve en çok vuran kazanır. Uzatmaya gerek yok şimdi. Hadi hep beraber videomuza geçelim mi? Bay bay, videoya geçiyoruz. Selam arkadaşlar hepinize. Arkadaşlar şimdi ilk ben vuruyorum.
Abi.
Atışı ilk atan ben olacağım. Ondan sonra ikinci vuruş abimde olacak. Hadi bakalım kim daha iyi. Geliyor.
Ne oldu mu acaba?
Ben sağ ayak olduğum için böyle vuruyorum.
Böyle açılmış mı oldu?
Bakayım aynen tam devam et. Oldu oldu. Oluyor. Ve geliyor. Bakalım hangi puan? otuz puan. <laughs> Tam bir. Orta otuz puan. otuz puan. Arkadaşlar direğe vurma oyununda bunu abimin kazanması imkansız bir durum. Abim bu oyunu sittin sene kazanamaz. Topu çekelim şöyle de adaletli olsun. Arkadaşlar şimdi benim mesafem arttı. Ben biraz daha geriye geçiyorum. Ve dur bir dakika. Gördüğünüz için top burada. Ben şu kısımdan vuracağım. O yuvarlak olan yerden. Yeşil. Hadi bakalım. Vur abi.
Kaç, vurdun mu? Vuramadın değil mi? Ha? Evet, karambole gitti abimin vuruş. Dediğim gibi en çok ben oynuyorum. Kamera kullanacak arkadaş olmadığı için gönüllü. Şu anda kamerayı ben kullanıyorum. Ve size burayı da tanıtmak isterim. Burası bizim binanın otoparkı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Ve burası da bizim binamız. Burada futbol sahası gibi olan yerler var. Basketbol sahası daha doğrusu. Ve buralarda çim. Biz daha çok gerçek çimlerde vurarak oynamayı daha çok seviyoruz. Daha iyi olduğu için düşünüyorum. Çimler hakiki gerçek. Ve şimdi ben de çekil. Vuramadım. <laughs> Al abi şimdi kamerayı tut.
Duvara vuruyorum lan ben.
Al.
Ben yine oradan vuruyorum ha.
Adam duvarı vuruyor. Gel abi sen buraya gel. Bak gel.
Ben oradan vuracağım.
Tamam buradan tut. Beni kamerayı topa falan tut. Bana bak. Arkadaşlar geliyor mu? Geliyor şu an. otuz puan aldım. Ve şimdi yirmi puanla vurayım. elli puan mı? Kazanacağım bu sefer. Kazanacağım. En çok vuran benim. <laughs> Hep abim hep abim. Yeter artık daha. Vah kaçtı. <laughs> Karambol. Az daha giriyordu arkadaşlar. Az daha giriyordu. Ve topu getiriyorum. Az daha. Müthiş bir gol geliyordu.
Ben yine aynı yerden vuracağım.
Sen aynı yerden. Arkadaşlar ben biraz daha önde olduğum için
Bura mıydı lan?
topu biraz daha yakınlaştır. Ha, şura. Evet. Şu an abim vuruşunu yapıyor. <laughs> Karambol. Hadi getir abi. Arkadaşlar abim geliyor ve top bende şu an. Sizleri direkt üç boyutlu bir şekilde göstermek istiyorum benim vuruşumla. Gene karambole gitti. Şu an videoyu kapatıyorum, kesiyorum ve tekrardan top aldıktan sonra sizlerle. Arkadaşlar kameramanımız, yani bizim kamerayı tutan arkadaş Ensar. Çok yakın bir arkadaşımın kardeşi olur kendisi. <laughs> Onu da alıyorum, dahil ediyorum bizim oyuna, yarışa.
Oyuna mı?
Bakalım kim kazanacak turnuvayı. Ben şu an otuz puanım. Abim sıfır puan. Bakalım Ensar kaç puan alacak? Kaç puanla geçecek? Muhtemelen Ensar abimi geçer ya Ensar. Geçer mi abi sen? Geçer mi seni?
Şimdi hiçbiri beni geçemedi.
<laughs> Burada dar var, dar var. <laughs> Kimse beni geçemez ama ben geçiyorum şu an. <laughs> Arkadaşlar Ensar'ın da varmış YouTube kanalı. Onun da <laughs> YouTube'unu takip edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. İsmini söyle.
Arkadaşlar ismim Ensar King. Ya git.
Ensar King.
Ensar King. Boşlukla hepsi küçük.
Ensar King. Boşlukla hepsi küçükmüş. Takip edebilirsiniz.
Karşı bas vuruyorum ben.
Oyun videoları çekiyor.
Tamam.
Ya Ahmet abiden sonra.
Sen. Hadi vur abi.
Sabotaj!
Kaan kızarım.
Kanka bu sesi çok ya ben.
Ve kaçtı karambole.
Ceza ne?
Ve Ensar vuruyor. Kaçtı.
Aa!
<laughs> Arkadaşlar iddialı bir oyun gibi aynı ya. Resmen bu oyunda dediğim gibi beni kazanacak adam yok. Gördüğünüz gibi sürekli vuruyorum. Ve ilk, daha ilk atışım ya. İlk atışta otuz puan alır mı bir insan? Tam ortayı vurdum. Şimdi gördüğünüz gibi ikinci geliyor.
Benim şansım yok.
İkinci vuruş geliyor. Arkadaşlar şimdi ben de sizlere daha iyi bir görüntü verebilmek için bildiğiniz üzere ve geliyor.
Vurama! Kamera beni göster. Kamera beni göster.
Kameraya gösteriyorum.
Umarım vuramaz.
Ve geliyor.
İnşallah vuramaz.
Cibili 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 ye.
Amin.
Karambol.
Benim en iyi sözümü söyledim arkadaşlar.
<laughs>
Benim en iyi sözüm cibili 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 demek.
Cidden sen bunu mu reklamını mı çektin?
Cibili.
Öbürünü siyah olan.
He tamam o.
Cibili.
Çekeyim istiyorsan onu.
Arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar.
Abim. <laughs> Evet evet. Zaten vuramayacak. on tane de çekse onu da kaçacak. <laughs>
Cibili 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 cibili. Ne dedim? Cibili şanslı söz dedim.
Tamam hadi ver abi. Bırak topu.
Sıra bende ya.
Ensar'da şu an sıra.
Ensar, en fazla
En fazla puan gördüğünüz gibi şu iki elli puan.
Kaç? elli puan.
Bak doksanlar doksan elli orta direkt.
Bak bak ellerim var.
Bak şş. doksan olan kısım elli puan. Bak kızarım Emirkan şımarma. doksan olan elli puan. Orta direkt otuz. Köşeler yani alt taraflar on, yirmi. Ben otuz puanla bildiğiniz gibi öndeyim.
Belli mi şimdi?
Evet. Yaptı lan otuz. otuz puan otuz. Benim de aynısı şu an.
otuz mu? Ya hayır ya.
<laughs> otuz puan yaptı. <laughs> Ya hayırdı.
otuza girdim.
Adam oyunda diyoruz ki tam ortayı vuran otuz puan alır diyoruz.
Sen nereye çek?
Ben otuz puanım. Vurdum ya mesafenin genişi. Ve geliyor.
Şimdi bir kere daha vurursam seni geçiyor muyum şimdi?
Evet abim de şu an sıra.
Ensar çibili çibilik de.
Hı hı.
Hayır o uğurlu kelime söyle.
Bu arada şaşırtma yok. Puanınızı geri alırım.
Hayır ya.
Tamam tamam özür dilerim tamam.
Ve arkadaşlar şu an Ensar'la benimle aynıyız. Ve topu bak bak uyanık. Geride tut biraz. Ve Ensar.
Aynı değil.
Atmış.
Var ya vurdu sandım bir an. Ver.
Benim topu getireyim mi? Benim top sert.
Gerek yok. Getirirsen getir.
Onunla oynar mıyız ki?
Olur.
Tamam.
Sen bununla delik ekmek yap.
Arkadaşlar vuruyorum.
Sıra tekrar bana gelsin de öyle yapalım.
Arka direk vurdum ya. Evet. Abim de ben daha yeni vurdum. Arka direğe vurduğum için puan gelmiyor. Abim de şu an.
Umarım vuramaz. Umarım vuramaz.
Of, sıyırdı var ya, az daha geliyordu puan.
Ödüm bokumu koy.
Merhaba.
Ve Ensar
Tamam.
otuz puan. Öne geçti. Ensar, Ensar öne geçti arkadaşlar. Ensar altmış puan.
Bak sonradan geldim.
Ben otuz puan.
Bak çek beni kameraman.
Abim sıfır puan.
Çek. Sonradan geldim ama yine ben öndeyim. Nereden vuruyorum ben şimdi?
Buradan vuracağım.
Ben daha demin oradan
Tamam onu da vuruyorum.
Hadi vuruyorum.
vursam.
Ya kaldıramadım topu.
Değil de.
Ve arkadaşlar şimdi abim
Pasta yiyin de
Ben bunun için neredeyse on üç ayımı verdim.
de arka direğe vurdu. Az daha vuruyordu. <laughs> doksana geliyordu.
Çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor.
Tamam vuracağım.
Hadi lambayı vur sıkıyorsa.
bir buna bir bu da bana.
Hayır abartma ya.
<laughs> Tamam.
Ben bunun için gelmedim ki.
Lambayı, lambayı vurmak yüz puan.
doksan puan yaparım bitiririm. Kaç kaç puan?
Yapma ya, yirmi puan aldın. Bak ya.
seksen.
Ya ben uzaktan daha iyi yap vururum
seksen puan.
Yan taraf vurursam bitti bu oyun.
ben.
Adam seksen puan aldı.
Evet bizde bitiyor.
Ben yakından vurunca olmuyor.
Abi tutsana kamerayı. Bana. Bana tut. Ve geliyor. otuz puan, altmış puan.
Hayır ya. Neyse ben daha öndeyim. Yan direkten yan direk birisini vurarsam ben bittim.
Arkadaşlar şu an ben altmış puanım. Ensar kardeşim
seksen puanım.
seksen puan ve abim.
Bir kere daha vurursam bitirdim ben bunu.
Bu sefer abimi çok kötü ezdik ya. Bak gene kaçtı. Bu sefer abim bildiğin ezildi ezildi. <laughs> Ezdik.
Gel kalp direğe vur.
Değil de.
Ve arkadaşlar şimdi abim
Pasta yiyin de
Ben bunun için neredeyse on üç ayımı verdim.
de arka direğe vurdu. Az daha vuruyordu. <laughs> doksana geliyordu arkadaşlar.
Başka vermem ki.
<laughs> Ensar iddialaştı. Abim şuradan vurmaya kalktı, vuramadı. Kaçırdı. Ben şimdi şu ağacın hizasında, yani şu çam ağacı gösteriyorum. Bu çam ağacının hizasından vuracağım. Eğer vurursam
Bak. Oradan. Oradan vursun. Hiçbir şey bilmiyorum. Vurursa oradan tamam.
şimdi görsünler, vuracağım ve on lirasını alacağım.
Sıra bende. Hı, sıra bende.
Ama şu an abim aynen Ensar'da.
Tamam buradan vurursam ne vereceğim?
Oradan ben de vururum.
He, vur.
beş lira veriyorum.
Alırım cebinden beş lirayı.
Kabul.
Tamam vurursam alırım cebinden.
Hadi. Aa, vuramayacak.
Ay!
Oo, sıyırdı var ya.
<laughs> Ya abi işin içinde para olunca bana ne oluyor ya?
<laughs> Arkadaşlar topu bıraktım.
Ver tutayım, ver ben tutayım.
Yo yo dur dur. Arkadaşlar bu sefer şöyle hesaplayacağım, ayarlayacağım kamerayı. Şimdi vurursam beş lira gelecek. Evet kamera
Kamera gitti, kamera gitti.
bebeğe şebeğe dalga geçiyor ya.
Arkadaşlar geliyor. Hadi sıyırdı. Alt direğe sıyırdı. Vursaydım diyecektim ama vuramadık. Yapacak bir şey yok.
Ben üst direğe anlaşmıştım.
Üst mü?
Evet üst direğe anlaştım ben.
İyi tamam.
Onu kafana tuttursana.
Abi daha kalmadı ha şu an.
Tamam oğlum. İddialı olunca
İyi, tamam hadi. Oradan sektirip değdirseydin direğe puan alacaktım.
Eee maçtaki gibi.
Arkadaşlar şimdi ben vuruyorum. altmış puan. doksan geliyorum ya.
Dur. Şu tarafa geçeyim biraz. Tamam.
Oha vurdum vallahi. otuz puan.
Değmedi hayır. Ya değmedi. Değmedi ki.
<laughs> Değdi diyorlar.
Lan değmedi.
Evet spikerlerimize soruyorum.
Kanka havadan gitti, nasıl değdi?
Değdirdin mi?
Değdi.
Ön direğe değmesi lazım.
Değdi mi?
Değmedi. Fener'e değdi.
Değmedi.
Fener'e değdi.
Sen kuzenisin değmedi diyorsun.
Oha abartma Kaan. Fener'in şu yukarıdaki feneri.
Abi değdi mi sizce?
Ha.
Görmedim ya, inan ki görmedim ama
Tam ucuna değdi. Hatta şey oldu.
Tamam ağaca çarpmış. Hadi öyle sayalım.
ağaca mı çarptı?
Arkadaşlar kamera kaydından baktık.
Bunu kazanmam lazım.
Vurmuşum ve otuz puan almışım.
Var ya görmesem, görmesem gidiyordu Osman.
Arkadaşlar <laughs> ve kardeşim söylemiş.
Görmesem gidiyordu Osman.
Arkadaşlar ben doksan puan oldum. Ensar seksen puan oldu, abim sıfır. Şimdi abim de.
Ben buradan
Hadi hemen ol, hemen vur hemen. Birileri geliyor. Sıyırdı. Füze gibi gitti.
Tamam sıra bende.
Ve şimdi Ensar'da.
Ve oyun bitiyor.
Ya sike gitsin de şu bir birlik maçı bir yapak diyeyim.
Küfür etme abi.
Ya ama şöyle bir şey var. Biz seninle ikimiz olacaktı, o tek olacaktı.
Onu da yapacak.
Tamam onu da yaparız.
Şu bir birlik maçı bitirek bari.
Ay. Ahmet abi. Yazık sana.
Lan ben buna
Bir dur sen.
Hırsız.
otuz, altmış. Doğru sen buradasın değil mi?
Evet.
Tamam.
Ya tamam ben bir yeter değil mi? Ya ben zoru tercih ederim.
Geç. Hadi tercih et. Zorları tercih et. Bence de kolay etme.
Zoru severiz, imkansız zaman alır. Ben vuramadım ya.
Kaçtı. Yapacak bir şey yok.
Ben neymişim ya böyle?
Sende mi? Bende.
Ben de.
Kara kaç kilo aldı?
Arkadaşlar bu sefer şuradan vuracağım.
Bugün bak Fatih abi dinle dinle. Bugün ne oldu biliyor musun? P U B G'ye başladım oyuna. Ara, adam arabanın içinde. Direkt sıktım. Bir de Eren şey var. Arada böyle bir boşluk var.
Ya konuşturma beni.
Direkt sıktım Kar doksan sekiz K ile kafadan headshot.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Geliyor.
Evet. Çok kötü bir vuruş oldu, kabulleniyorum. Bununla normalde puanımı abime versem daha iyi. Hadi abi vur. Sen de.
Bende mi?
Sen de sayıyorum. Yo bir dakika, Ensar sen vurdu muydun daha yeni? Dur dur benim. Benim.
Hayır. Vurdum da gitmiyor lan.
Sen vurdun ya, top gitti oraya gitmedi. Top almıyor. Ben de. Arkadaşlar geliyor. Ve bitti. <laughs> Bitti. Kazandım videoyu. <laughs>
Ama ben olmasam kazanamayacaktı.
Orası doğru. Arkadaşlar şu an doksan ve otuz puanlık daha vurdum. yüz, yüz on, yüz yirmi puan aldım.
Bir şey söyleyeceğim. Keşke söylemeseydin de Ensar kazansaydı.
Bir şey söyleyeyim.
Arkadaşlar yüz yirmi puan oldu. yüz puanı geçtim.
Hepimiz tek söylüyor. İkimiz.
Tam bir dakika.
Lan dislike, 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 dislike.
Kazandım. Arkadaşlar. Arkadaşlar kazandım. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve yorumlara yenenin kim olduğunu söyleyebilirsiniz.
Arkadaşlar bu videoya like atın, like atın.
Ve arkadaşlar şu gördüğünüz kısımdan abone olabilirsiniz ve